Şu anda Silifke Kızılgeçit köyündeyiz. Kızılgeçit köyü Erdemli'nin yaylaları ile Silifke'nin yaylaları arasındaki Aksuvat Deresi'nin akmış olduğu Lamas Kanyonu'nun içerisinde bir köy. Köyün denizden yüksekliği aşağı yukarı dokuz yüz elli metre. Fakat biz oradan biraz daha yukarı geldik, kanyonun yukarısına doğru ve kanyondan da oldukça zorlu bir yolu yukarıya doğru çıktık. Tam bu kayanın başladığı yer ve toprak yığıntısının olduğu yerde, kesişme noktasında bir yerdeyiz. Şimdi buradan yukarıdaki mağara kiliselerini göstereceğiz sizlere. Fakat buraya e, çıkış çok ilginç. Görmüş olduğunuz şu kaya deliğine gireceğiz. Buranın içerisi insan eliyle yapılmış, zamanında oyularak basamaklar oluşturulmuş. Evet. Size bahsetmiş olduğum delik burada. Şimdi bu deliğe, bu kayaya çıkacağız. Fakat altı bunun da boş tabi. Buraya yanlardan bir yerden çıktıktan sonra bazı yerler kırılarak basamak oluşturulmuş antik dönemde. Buralardan çıkaraktan mağara kiliseye ulaşmaya çalışacağız. Şimdi e, yan taraftan çıktım. Çünkü buranın altı dediğim gibi boş. Buradan e, yukarı çıkacağız. Buradaki e, basamak şeklindeki taşlar oldukça kaygan. Muhtemelen zamanında çok fazla kullanıldı. Fakat e, biliyorsunuz ki Hristiyanlığın ilk çıktığı dönemde Roma İmparatorluğu hüküm sürüyordu. Ve tek tanrılı inanç, Allah inancı yasak olduğu için ilk Hristiyanlar ilk kiliselerini daha çok mağaralara, kanyonların üstündeki kayaların içine oydukları mağaralara ya da doğal mağaraların içine yaptılar. Ve tabii ki Hristiyanlıkta ikona kültürü olduğu için, fresk kültürü olduğu için Hazreti İsa ve on iki havariyi bu mağaralarda inançları gereği resmettiler. Şimdi bu mağaralardan birisine gidiyoruz. Kızılgeçit Silifke'de.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu delikten yukarı çıktık. Ee, oldukça kaygan kayalar. Fakat yolumuz bitmedi. Şimdi bu çıktığımız yer küçücük bir oda gibi. Buradan dışarı çıkacağız, dolanacağız. Tekrar merdiven olarak hatırladığım yere geleceğiz. Ee, burada çünkü iki tane böyle mağara kilise var. Ee, ümit ediyorum ki e, merdiven olan e, kiliseye çıkıyoruz. Yoksa e, merdiveni göstermeden direkt fresklerin bulunduğu mağaraya geçmiş olacağız. Şu anda e, mağara kiliseye çıkarken ki ilk e, zorlu kısmı atlattık. E, delik merdivenden çıkmıştık. Buradan e, aldığımız manzara şu anda bu. Mağara kiliseye e, çıkarken ilk zorlu kısım e, delik merdivendi. E, orayı bitirdik e, çok şükür kazasız belasız. Oradan sonra bir odacığa çıkmıştık ve odacıktan sonra da e, bu büyük kaya kütlesinin, dağın artık dışına bakıyoruz şu anda. Dış yüzündeyiz. E, aşağısı e, Aksuat Çayı, e, Lamas Kanyonu diye geçiyor. Ve şimdi biz mağara kiliseye çıkarken bu görmüş olduğunuz kayalara basaraktan çıkmaya çalışacağız. Çok tehlikeli bir yer. Neden? Çünkü buradan sonrası artık uçurum. Ee, bizi e, herhangi bir sallantıda koruyacak bir duvar yok. Şu anda artık kanyonun en üstündeki kayalara yakınız. Buradan aşağıları görebiliyor musunuz? Açıdan bilmiyorum ama aşağıda araç yolu var. Toprak bir yol. Onun aşağısında da hemen dere yatağı, Aksuat Çayı. Ve artık burada oyuk oyuk kayalar. Evet, şu anda e, yürüdüğümüz yerleri çekmeye çalışıyorum size. Bakın ne kadar tehlikeli. Evet. Oldukça tehlikeli bir uçurumun kenarındayız. Evet. Şimdi size etrafı göstermek istiyorum. Manzara gerçekten de çok güzel.
Burada kamerayı biraz itinasız kullanabilirim. Kusura bakmayın o yüzden. Size bahsetmiş olduğum toprak yol aşağıda ve Aksuvat Çayı koyu yeşil ağaçların altında, göremiyorsunuz belki şu an ama. Ve hemen aşağısı da Kızılgeçit Köyü. Silifke'nin Erdemli tarafındaki son köyü diyebiliriz. Şimdi size bahsetmiş olduğum mağara kiliseye geldik. Çok şükür bulduk burayı. Evet, hemen önünde bir sarnıç gibi bir şey açılmış. Bakın eski insanların e, alet edevat bizim bildiğimiz manada yokken e, basit el aletleriyle yapmış oldukları bunlar kuyular. Bu kuyuları e, özellikle sıcak olan Akdeniz bölgesi gibi yerlerde yaz kuraklığına karşı bir kurtarıcı olarak e, yaptılar bu insanlar. Buradan su ihtiyaçlarını karşıladılar. Çünkü gerçekten de aşağıda dere var ama oradan su alıp getirmek neredeyse imkansız. Size bahsetmiş olduğumuz mağara kiliseye şu anda giriyoruz. Evet, güzel freskler göstereceğim size. Şu anda Silifke Kızılgeçit köyünde iki tane mağara kilise var demiştik. Bunlardan birine çıkabildik. Fakat ben size çıkarken bahsetmiştim. Bir tanesinin girişinden önce, kayalara tırmanıyoruz biliyorsunuz ikisinde de. Bir tanesinin girişinden önce bildiğiniz basamak şekilde iki kayanın arasına merdiven yapılmış. Fakat bu merdiven çok dar bir merdivendi ve aşağısı uçurumdu, bir yarıktı yani. İki kayanın arası da alttan uçurumdu. Öyle bir kayaydı. Bu geldiğimiz mağara kilisenin merdiveni ne yazık ki o değildi. Fakat bahsetmiş olduğumuz gibi delik bir geçişten geldik buraya. Orada da basamak şeklinde gelişi güzel kırılmış kayalar vardı. Oldukça kaygandı, tehlikeliydi. Fakat yine de buraya kadar çıkabildik. Tek üzüldüğüm şey size o bahsetmiş olduğum merdivenin bu mağara kiliseye ait olmamasıydı. O da bir başka mağara kilisede, fakat artık hava kararmak üzere olduğu için oraya yetişebilir miyiz bilmiyorum. Size burada on iki havarinin fresklerini göstermek istiyorum. Mağara kilisenin içerisinde. Ee, görebildiğim kadarıyla saymaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu beşincisinin Hazreti İsa olduğunu tahmin ediyorum. on iki havari olduğu için altıdan saymaya devam ediyorum. Pardon. beşten saymaya devam ediyorum. beş, altı, yedi, Burada küçük e, freskler var, daha küçük resimler var. Onlar bu sayının devamı mı değil mi bilmiyorum ama az sonra size zaten detay videolarda onları da göstereceğim. Buranın tavanı e, yine e, olduğu gibi fresk dolu. Şimdi size onları da göstereceğim. E, bazılarının yüzleri, e, kaşları, gözleri oldukça belirgin. Fakat e, kaya aşınmış, tahribata uğramış şu zamana kadar. Sonuçta bu mağara kiliselerin e, en azından bin sekiz yüz bin dokuz yüz yıllık olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü e, daha önce bahsettiğim gibi e, ilk Hristiyanlar e, çok tanrılı Roma e, putperest inancına tabi oldukları için e, ilk Hristiyanlar e, Roma devletinden e, gizli ibadet etmek zorundaydılar. O yüzden dağlara çekildiler. Böyle kanyonların, e, vadilerin üstündeki kayalara, gerek doğal kayalara, gerek o doğal kayalara verdikleri şekillerle oluşturdukları daha büyük mağaralara saklanarak hem yaşadılar hem ibadetlerini yaptılar. İşte bu mağara kilise de onlardan bir tanesi. Şu anda görmüş olduğunuz freskler mağara kilisenin tavanına resmedilmiş. Daha çok toprak renkleri hakim, gökyüzü kısımlarında ise mavi renk kullanılmış. Mağaranın e, tavanında e, şu toprak zemine basıyormuş gibi olan freskleri görüyorsunuz. Burada e, yan yana dört kişinin kafası var. E, üç tanesinin tam vücudu gözüküyor, diğeri e, tahrip olmuş. E, bunların kafalarının etrafında bir hare görüyorsunuz. Bu hare e, bizim bildiğimiz kadarıyla kutsallık e, atfediyor bu kişilere. Hemen üstlerinde bir e, bebek olabilecek küçük bir çocuk. E, bu Hazreti İsa'nın e, gönderilişini tasvir ediyor olabilir. Onun yanında da bir melek görüyorsunuz. Kalan boşluklarda gökyüzü ifade edilmiş mavi renklerle. Bu meleğin e, çevresindeki boşlukta da evet bu mavi hakim rengi görüyorsunuz. Bu melekte ayaklar arkaya doğru e, uzanmış, e, bükülmüş. Bu şekilde e, biz bu meleğin e, melek olduğunu tahmin ettiğimiz tasvirin uçtuğunu varsayıyoruz. Çünkü aynı zamanda sırtından bir kanat çıkmış şeklinde görüyorsunuz. Hemen onun üstünde de bakın yine daha büyük bir kanatlı e, birisi var. O kişinin, evet bu kişinin hemen diğer tarafında iki kişinin daha e, freski var. E, bunların vücutları aşağıya doğru devam ediyor. E, Hemen onların ayaklarının altında yine tavanda olacak şekilde başka bir fresk. Hepsinin e, kafalarının etrafında, başlarının etrafında bu çemberi görüyorsunuz. E, bahsettiğimiz gibi kutsallık atfeden çember. Ve şimdi de bizim havariler olarak tahmin ettiğimiz resimler burada. Burada ortadaki e, ana karakterin etrafında e, bize göre sağında dört tane fresk var. Tabi dördüncüsünden sonra devam ediyor mu onu tam olarak göremiyoruz tahribattan dolayı. Diğer tarafında da belirgin üç fresk daha var. İşte bu fresklerle beraber toplam yedi artı bir, burada sekiz kişinin freskini görüyoruz. Ancak devamında olabilecek e, resimler e, maalesef günümüze ulaşmış değil. Tavandaki freskleri şu anda bütünüyle görüyoruz. Şimdi bu fresklerden en yukarıdaki resimden freskler, şimdi aşağıya doğru ineceğiz. on iki havari olduğunu tahmin ettiğimiz kısma doğru iniyoruz. Evet, onlar da zaten mağaranın en dibinde resmedilmişler. Bazıları oldukça belirgin olan fresklerden bazılarının ne yazık ki özellikle vücut kısımları büyük tahribata uğramış. Biliyorsunuz defineciler bu tür resimlerin veyahut da simgelerin arkasında hazine olduğunu zannederekten bunları tahrip ediyorlar. Tabii bu hem tarihe hem bu, bu tarihe, bu kültüre ait olan insanlara yapılmış bir saygısızlık. Müslüman olarak bizlerin bu şekildeki kültürel mirasa yapılan tahribata e, kesinlikle saygı göstermemiz beklenemez. Bu tahribatı kesinlikle kınıyoruz. Sonuçta bu Anadolu'nun kültürü, tarihi ve mirası.
Silifke Kızılgeçit Köyü, Lamas Kanyonu görmüş olduğunuz panoramada ve bu panoramanın sonunda size anlatmış olduğumuz mağara kiliseyi genel olarak, genel hatlarıyla, genel görünümüyle bu şekilde göstererek videomuzu sonlandırıyoruz.